Cling, clang, go the chains. Someone's out to find you.
Merhaba arkadaşlar. Bu tür videoların devamının gelmesi için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben Bursa'nın kenar bir mahallesinde yaşıyorum. Mahallemizde herkesin uzak durduğu ama benim sevdiğim bir abi vardı. Ali Osman abi. Çok gizemli biriydi gerçekten. Bazen dakikalarca dış dünyadan tamamen kopup bir yere dalıp giderdi. Veya aniden korkuyla etrafına bakar, dualar okuyarak evine hızlı adımlarla giderdi. Mahalleliler ondan hep uzak dururlardı. Kimisi deli der, kimisi Ali Osman'ı cin kaçırdı, cin musallat oldu, cinleri var diye söylentiler ben kendimi bildim bileli söylenir. Bu söylentileri pek fazla ciddiye almazdım. Ali Osman abiyi çok severdim. Saydığım tavırları saymazsak çok sakin biriydi. Kimseyle işi olmaz, kendi halinde takılan birisiydi. Bazen çocuklar dalga geçer, taş atar ama yine de o onlara bir şey söylemez, kimsenin kalbini kırmazdı. Bir akşam hava almak için dışarı çıktım. Öylesine gezinirken ileride Ali Osman abiyi gördüm. Oturduğu yerde sallanıyordu. Hemen yanına gittim. Neyin var abi dedim. Cevap vermedi. Kendi kendine mırıldanıyordu. Birkaç kelime seçebildim sadece. Yeter, yeter, bıktım artık. Tabi biraz tırsmadım değil. Omuzlarından tutup sertçe silktim. Aniden bana döndü. Beni görünce biraz şaşırmış ama hemen toparlanıp zoraki gülümseyip ne yapıyorsun burada dedi. Hava almaya çıkmıştım. Seni gördüm, iyi misin abi dedim. Aslında hiç iyi değilim. Benden çekinmeyen, konuşan sadece sen varsın. Hakkımda söylenenleri duymuşsundur sen de muhakkak. Bugüne kadar olayların iç yüzünü kimseye anlatmadım. Anlatmaya korktum ama artık pek fazla zamanımın kaldığını sanmıyorum. Abi ne diyorsun dedim. Duymamış gibi devam etti. Olayların iç yüzünü bilmek ister misin? Tabi isterim deyince bana baktı. Yüzünde çok ürkütücü ifade vardı. Başladı anlatmaya. Bundan sonra Ali Osman abi anlatıyor. Yaklaşık yirmi sene önceydi. Çok iyi anlaştığım bir arkadaşım vardı. İsmi Fikret'ti. Hep beraber takılırdık. Askere bile bir gün farkla ben erken gittim. Askerden yeni dönmüştük. Fikret yeni bir araba almıştı. O yüzden de her akşam bira falan alır, içer, arabayla gezerdik. Bu böyle haftalarca devam etti. Bir günde Fikret geldi. Gel bak seni nereye götüreceğim dedi. Hayırdır, nereye dedim. Gel görürsün dedi. Arabaya bindim. Fikret bir şey demeden devam etti.
Bir ormanlık alana girdi. Neresi burası desem de ya gel sen dedi. Yine araçtan inip devam ettik. on dakika kadar yürüdükten sonra bir dere kenarına geldik. Burada bizden başka dört kişi vardı. Bunlar da arkadaşlar, biraz kafayı dağıtırız dedi. Tanışma faslı geçti. Oturuyorduk. Aralarından biri cebinden bir poşet hap çıkarıp önümüze attı. Hiç içmemiş biri olarak karşı çıktım. Fikret bugünlük bir şey olmaz ya, sadece bugünlük. Ben de karşı çıkmayıp attım bir tane. İşte sohbet başladı. Konu konuyu açtı, ilacın da verdiği gevşeklikle cinden falan konuşmaya başladık. Adının Tahir olduğunu öğrendiğim çocuk, ben küçüklüğümden beri cinleri görürüm. Benimle konuşur, istediğimi yaparlar dedi. Biz buna kahkahalarla gülmeye başladık. Ama Fikret bayağı ileri gitti. Alay etmeye, dalga geçmeye başladı. Tahir aniden ayağa kalktı. Yeter diye bağırdı. Buna çok pişman olacaksınız. Pişman olacağınız şeyler yapmayın. Hayatınızın en büyük hatasını yapıyorsunuz dese de kahkahalarımız daha da çoğaldı. İnanmıyorsunuz demek. Tamam. Yarın gece saat üçte söylediğim yere, söylediğim kulübeye gelin. Çağırayım da görün dedi. Tabii biz de gülerek izliyoruz. Fikret tamam dedi. Nerede bu kulübe? Tahir kulübenin yerini tarif etti. Fikret bana baktı. Gelecek misin kardeşim dedi. Valla ben biraz tırsmadım değil. Vazgeç kardeşim dedim. Korktuysan gelme ama ben gideceğim dedi. Bu sünepenin yalanlarına inanmıyorum. Hava atıyor dedi. Sadece benim duyacağım şekilde. Tamam kardeşim, seni yalnız bırakmam dedim. Bir saat kadar daha oturduk, içtik, sonra evlerimize dağıldık. Yarın akşamı bekliyorduk. Fikret yarın gece seni alırım dedi. Tamam dedim. Ayrıldık. Direkt odama gidip sarhoşluğun da yardımıyla direkt uyudum. Uyandığımda akşamüstüydü. Sabırsızlıkla geceyi bekliyordum. Saat ikiyi çeyrek geçiyordu ki Fikret geldi. Arabaya bindim. İlerlemeye başladık. Nereye gidiyoruz diye sordum. O sünepenin tarif ettiği yere gidiyoruz. Neresi olduğunu biliyor musun? Yalan söylemediyse bulurum yerini dedi. Yarım saat gittikten sonra çok eski ahşaptan bir kulübenin önünde durdu. Sünepenin dediği yer burası dedi. İçeri girdik. Tahir dün akşamki çocuklarla oradaydı. Selamlaştık. Gösterdikleri yere oturduk. Tahir hala inanmıyorsunuz demek. Hazırsanız başlayalım dedi. Ama geri dönüşü yok bunun. Şimdiden söyleyeyim. Biz gülerek ne oldu? Şimdi de çağırmadığını anlayınca bu yola mı başvurdun deyip gülmeye başladık. Tahir tamam o zaman benden günah gitti. Siz istediniz deyip ayağa kalktı. Tahir eski kulübeye bakındı. Eski kirli büyük bir ayna bulup getirdi. Mümkün olduğu kadar beş eşit parçaya kırdı. Sonra mumlar getirdi. Beş mumu yakarak birbirine bakacak şekilde olan aynanın önlerine koydu. Bir cam parçasıyla elimizi kesip her birimizin kanını bir aynanın önüne damlattı. Sonra kanımızla garip şekiller ya da yazılar yazmaya başladı. Her aynanın karşısındaki yazıyı yazarken bir şeyler mırıldanıyor, bazen de sesini yükseltiyordu.
Ben artık korkmaya başlamıştım. İki kıza baktım. Onlar da çok korkmuşa benziyorlardı. Tahir işini bitirdiğinde Fikret hala kıkırtılar eşliğinde sen gerçekten delisin. Hiç üşenmeden saçma sapan işlere kalkışıyorsun. Bir de elimizi kestin gerizekalı dedi. Kulübede toplam altı kişiydik. Benim takıldığım konu Tahir'in kendi elini kesmemesiydi. Bunu ona sordum. O ise cinlere inanmayanlar sizlersiniz. Onlar zaten bana her zaman gözüküyorlar dedi. Pek fazla konuşmayan, kızların yanında oturan Erhan da kanka gerçekten korkmaya başladım artık deyince Tahir şeytani sırıtışla artık çok geç. Sonra aynaları alıp önlerindeki yazıların üzerine bastırıp tekrar dik koydu. Yerdeki kanlarımızla yazılan yazılar aynaya geçmişti. Sonra kulübenin köşesinde getirdiği bir şişenin içerisinde siyah sıvıyla aynaları arasında bir yıldız çizdi. Yıldızın her ucu bir aynaya bakıyordu. Sonra yüksek sesle bir şeyler söylemeye başladı ve aniden titremeye başladı sanki. Tahir sesini yükselttikçe ev daha şiddetli sarsılıyordu. Hepimiz ayağa kalktık. Dışarı çıkarken aniden aynaların tam ortasında bir yaratık belirdi. Kırmızı gözleriyle sanki aynı anda hepimize bakıyor hissi veriyordu. Bir anlık dona kaldık. Öbürlerine baktım. Herkes bembeyaz olmuştu. Tahir tam yaratığın arkasındaydı. Gözleri bembeyaz olmuştu. Fikret'in koluna girdim. Hadi gidelim dedim. Aniden beşimiz de kulübenin dışına koşmaya başladık. Fikret'in arabasına bindik. Öbür iki kız Erhan da binmişti. Hemen gazlayıp uzaklaştık oradan. Çok korkmuştuk. Hiçbir şey söylemiyorduk. Kızlar ağlıyorlardı. Hepimiz korkudan bembeyaz olmuştuk. Bildiğim tüm duaları okuyordum. Fikret direkt kendi evine sürdü arabayı. Ona beni eve bırak dedim. Duymuyordu sanki. Biraz sesimi yükselttim. Bana baktı. Beni eve bırak, öyle git dedim. Zaten benim evimin önünden geçtiği için biraz sonra arabayı durdurdu. Arkama bile bakmadan eve girdim. Abdest alıp odama gittim. İki rekat namaz kıldım. Bu durumda uyuyamayacağımı biliyordum. Sabaha kadar bildiğim sureleri tekrarladım. Evin dışında sesler geliyordu. Rüzgar sesimi, insan sesimi ayırt edemiyordum. Ama camdan bakmaya cesaret edemiyordum. Acaba Fikret ne yaptı diye düşünmeden de edemiyordum. Sabaha yakın dışarıdaki sesler kesildi. Bu arada yorgunluktan uykuya dalmışım. Annemin seslenmesiyle uyandım. Kahvaltıya indim. Babam işe gitti. Ben direkt Fikret'in evine gitmek için yollandım. Fikret de beni görmeye geliyormuş ki yolda karşılaştık. Fikret'e hemen öbürleri nerede diye sordum. Onlar gece direkt evlerine gitmek istedi. İzin vermedim. Gizlice odamda kaldılar. Dışarıdaki sesler kesilince evlerine bıraktım. Şimdi oradan geliyorum dedi. Ben de sabaha kadar sesleri sen de duydun mu dedim. Evet dedi. Ne yapacağız diye sordum. Korkma, bize bir şey yapamazlar dese de gözlerindeki korkuyu görüyordum. Tekrar eve gittim. Odama gidip yatağıma uzandım. Uyanınca yataktan düştüğümü gördüm.
Ayağa kalktım. Ortalık acayip şekilde sessizdi. Camdan baktım. Hava çok garip görünüyordu. Her yer kırmızı gözüküyordu. Sokağa çıktım. Aniden mezarlığın kapısında olduğumu gördüm. Ayaklarım benden bağımsız ilerliyor, sanki beni götürecek yeri biliyormuş gibi bağımsız beni götürüyorlardı. Mezarlığı geçtim. Etrafımda fısıltılar, çocuk gülme sesleri duyuyordum. Sadece fısıltılardan ne cüretle sözünü seçebildim. Aniden suratımda keskin bir acı hissettim. Gözlerim açıldı. Babam kollarımdan tutuyordu. Bana bağırmaya başladı. Bu uyur gezerlikle nereden başladı böyle? Biraz daha tutmasam camdan düşecektim. Yeni uyanmanın verdiği sersemlikle ilk başta bir şey anlamadım. Ama sonra yan tarafıma baktım. Yatağımda değildim. Camın kenarında babam hala kollarımdan tutuyordu. Bir şey yok baba deyip kolumu kurtardım. Babam odamdan çıktıktan sonra rüyayı düşünmeye başladım. Babama anlatmalı mıyım diye düşündüm. Sonra bir rahap aklıma gelince onları da öğrenir korkusuyla bir şey söylememe kararı aldım. Akşam olmuştu. Aniden kapımız çalmaya başladı. Kapı çalırken sanki ev titriyordu. Aşağıya iniyordum ki açıldı. Kapıdan çok korkmuş bir ses konuştu. Fikret amca, Ali Osman evde mi diye sordu. Babam evde. Ne oldu oğlum? Bu saatte niye böyle telaşlısın? Bir şey yok Ferhat amca. Hemen Ali Osman'ı görmeliyim dedi. Babam tabii oğlum odasında. O da garip davranıyor zaten bugün. Fikret geldi. Hemen odana gidelim dedi. Fikret çok korktum Ali Osman. Sana da bir şey oldu mu diye. Neler oluyor Fikret dedim. Tir tir titrerken Erhan'ın cesedini bulmuşlar. Şok olmuştum. Nasıl, nerede, ne zaman ölmüş diye sıralarken dün onları eve bıraktıktan sonra ailesi eve geldiğini, bir saat sonra da Tahir'in evine gidiyorum deyip evden çıkmış. Sonra gelmeyince aramaya başlamışlar. Cesedini götürürlerken gördüm. Bizim evin önünden geçerken gözleri yuvalarından çıkmış, ayakları kolları kıvrılmış, tüm bedeni parçalanmış, yüksek bir uçurumdan düşmüş gibi. Ama buldukları yer düzlük araziymiş. O yüzden hayvan saldırısı diyenler de var. Ama ben eminim akşamki olaydan oldu. Ne yapacağız dedim. Kızlardan haberin var mı? Onlar nasıl oldu? Onlardan haberinin olmadığını söyledi. Sonra evine gitti. Gece olmuştu. Yine çığlık sesine benzer sesler geliyor, şiddetli rüzgarlar esiyordu. Birden kapı çalmaya başladı. Kapıya koştum. Kim o dedim. Cevap gelmedi. Ama ben açmayınca pencerelere de kırarcasına vurmaya başladılar. Annem ile babam çıktı. Niye açmıyorsun kapıyı? Kim bunlar? Kapıyı kıracaklar gece gece. Bilmiyorum dedim. Anne sakın açmayın. Garip sesler geliyordu. Gülme sesi, bağırma sesi gibi. Pek anlaşılmıyordu. Annem galiba bunların ne olduğunu anlamıştı. Bu şerliler bizden ne istiyor gece gece diyerek dua okumaya başladı. Ben de dua okumaya başladım. Evimiz sanki başımıza yıkılacak gibi sarsılıyordu.
Bu böyle ta sabah ezanına kadar devam etti. Ezan okununca aniden rüzgar durdu. Kapı pencere çalma sesleri durdu. Annem bir soruşturalım, hocaya falan gidelim. Nedir başımıza gelen diye ahva etmeye başladı. Babam sabah olsun da bakarız dedi. Sabaha kadar uyumayıp dua okudu. Sabah olunca babam çıktı. İki saat sonra geri geldi. Hadi gidiyoruz dedi. Babam arkadaşının arabasını almıştı. Arabaya bindik. Üç dört saat yolculuktan sonra bir köye vardık. Köylülere sorarak hocanın evini bulduk. Ahşap kapıyı çaldık. Kapıyı benim yaşlarımda biri açtı. İçeri davet etti. Direkt bana bakarak hoca sizi bekliyor buyurun dedi. Şaşırmıştım. Ben zaten olayın o geceden itibaren böyle olduğunu biliyordum. Peki ya hoca nereden anladı diye düşünerek gösterdiği kapıdan girdim. Hoca ciddi bir şekilde buyur oğlum otur dedi. Gösterdiği yere oturdum. Gözlerini kapattı. Bir dakika kadar böyle durdu. Sonra bana dönüp olayı bir de senden dinleyeyim. Söyle bakalım. Şaşkınlığımı üzerimden atamadan olayı anlattım. Hoca iyi ki erken gelmişsiniz. Biraz daha geç gelseniz hayatta bile kalmayabilirdiniz. Seninle olan üç kişi de gelecek. O yüzden onlar da gelene kadar sen ailenin yanında bekle. Ben de annemle babamın yanına gittim. Ne oldu içeride sorsalar da söylemedim. Sonra Fikret iki kız aileleriyle geldi. Hoca bu defa hepimizi içeri çağırdı. Girdikten sonra hoca olayı ailelerimize anlattı. O çocuğun dedesini tanıyordum. Çok evler yıkmış, çok kötü işler görmüş bir büyücüydü. O kulübe de zaten onun. Kulübeye girdiklerinde bile bunlara cin musallat olur. Öyle kötü büyülerle kurumaya koymuş. Ama o çocuk demek ki dedesinin izinden gitmeye karar vermiş. Bunları kulübeye çağırmakla kalmamış, ifritleri en kötü büyülerle musallat etmiş. Musallattan kurtulmaları çok zor. İşbirliğine yanaşmıyorlar. Küfürler ederek kaçtıkları için bu saygısızlıkları onları çok kızdırmış. Gece kapıları açsaydınız sonunuz öbür çocuktan farklı olmazdı. Babam hoca soruşturması zamanı öbür çocukların aileleriyle karşılaşmışlar. Babam olaydan biraz tüy kapsa da bana bir şey belli etmemiş. Annem korkmasın diye babam peki hocam bir çaresi yok mu? Hoca çok zor. O çocuk böyle bir büyüyü nereden öğrendiğini bilmiyorum. Zaten ifritler çocuğu öldürmüş. Korkarım çocukları tam olarak ifritlerden kurtarmam mümkün değil. Ama sizlere de musallat olmasını, çocuklardan uzak durmasını sağlayabilirim sadece. Bunlar çok güçlü ifritler. O alemde bile bir saygıları var. Çocuklar doğal olarak korkup kaçtıkları için bunun çok büyük saygısızlık sayıyor ve onları ele geçirmeden duramayacaklarını söylüyorlar. Bize dönerek şimdi size muskalar vereceğim. Bu muskaları sakın ama sakın bir saniye bile yanınızdan ayırmayın.
Onlar size dokunamadıkları her saniye daha da sinirlenecektir. O yüzden hep üzerinizde gezdirin. Abdestsiz dolaşmayın. Bazen yine kendilerini size gösterebilirler korkutmak için. Ama Allah'ın izniyle muskalar yanınızda oldukça sizlere yakın gelemezler. Benim ilmim senin onlardan tamamıyla kurtarman kadar güçlü değil. Araştıracağım. Güçlü bir havvas ilmini bilen hoca bulursam mutlaka seni ona yönlendiririm dedi. Evin her duvarına dualar asın. Evde Kur'an okuyun, namaz kılın. Artık Allah'ın izniyle sizlere çok fazla yakın gelemezler. Ama zamanla durumlar hiç kendini göstermeyince sakın ola ifritlerin oyununa düşmeyesin. Onlar çok sabırlı varlıklar. elli sene bile geçse sen muskayı çıkarsan Allah korusun sizden geriye cenazeniz bile bulunmaz. Seni sadece muskalar korumaz. Allah'a sığın ve duaları dilinden hiç eksik etme. Hocanın dediklerini yaptık. Artık gerçekten de eskisi gibi rahatsız etmiyorlardı. Ama kendilerini gösteriyorlar, bazen de muskayı çıkarmamı bile fısıldıyorlar sanki. Zamanla alıştım. Gece dışarı çıkabiliyordum ama hep etrafımdalar. İşte o günden sonra mahallemize geri geldik. Tabi mahalle küçük olduğundan olay çok farklı söylemler başladı. Bu olaydan bir sene sonra Fikret artık dayanamamış, kendini asmıştı. Duyunca dünyam başıma yıkılmıştı. Tek arkadaşım artık yoktu. Fikret'in ölümü beni en çok sarsan oldu. Son mektubunu da bana yazmış olmasa ben de çoktan belki onun yaptığını yapmış olurdum. Ama kızlardan bir daha haber alamadım. Taşınmışlar sanırım. Ama taşınmakla onlardan kurtulmak mümkün olsa dünyanın öbür ucuna gitmiştim şimdi. Artık onlara karşı koymak daha zor. Onlar çok güçlü varlıklar. Bazıları binlerce senedir yaşıyor. İşte benim olayım böyle. Seneler sonra ilk kez sana anlattım dedi. Ne diyeceğimi bilemiyordum. Biraz daha konuştuktan sonra ben eve döndüm. Ali Osman abinin dedikleri beni gerçekten de korkutmuştu. Gece zar zor uyudum. Sabah olduğunda çok kötü bir haber duydum. Annem Ali Osman abinin intihar ettiğini söyledi. Bu olay beni çok sarsmıştı. Ya ölümünden bir gece öncesinde söyledikleri yüzünden dayanamayıp intihar etti ya da en son o varlıklar onu öldürdü. Hikayenin sonuna geldik. Sizlerin de başınızdan geçen veya bir başkasından duyduğunuz paranormal, ilginç olaylar varsa açıklama kısmında bulunan Instagram veya mail adresimiz üzerinden bizlere ulaştırabilirsiniz.